Sen ne ara aldın oğlum onları?
Eti eti tek, bifteği, antrikotu tek harekette kesersin abi.
Yeni mi aldın onları?
Öyle keskin.
Abi yani orta çağ veyahut da Türk kültürüne diyeyim meraklı herkes gibi ben de meraklıyım onlara. Bulunca alıyorum.
Yok ben görmedim oğlum hiç.
Ben de
O kadar sene geldim sana hiç kılıç görmedim yani. Son üç sene içinde mi aldın?
Yeni, yeni, yeni almış, yeni.
Ha.
Yeni yeni.
Ne bileyim gelsem bir kere görürdüm herhalde kılıcını o kadar da falan.
Sadece
<chuckles>
Eve çağırdığım gençlere kılıcı kılıcımı gösteriyorum.
Yok oğlum, şey falan yapacağım diyor. Armory yapacağım falan diyor.
Ha, küçük küçük biriktiriyorum.
Bayağı bildiğin.
Hiç öyle şey falan yok ya. Gandalf'ın asası, işte Isildur'un kurbağası falan. Bana ne lan? Ben aldım buraya.
Yok, gerçek.
Şam çeliğinden oğlum. Damascus Steel diye bir muhabbet var. Bilen biliyordur. Damascus Steel'dan aldım.
Evet, evet.
Bir tane hançer, bir tane de kılıç var. Müthiş bir şey Damascus şey çeliği. Ee, tam küffar kellesine vurulacak kılıç. İsmini Tulpar koydum.
Ha, bana da öyle anlattı.
Şeyimin
Bana
İsim de mi verdin?
ismi.
da öyle anlattı.
Ne, neydi bunun ismi? Ne bir dakika, kılıçla, kılıcı da kılıç demiyorduk artık. Yeni bir terimimiz vardı. Neydi? Basrak. Yok. Börez.
Argı.
Ar yok değil değil ya.
Malazan.
Alazan. <laughs> Değil değil bir şey. Neydi?
<laughs>
Bir şey almıştık. Neydi ya?
Gerçekten yeter.
<chuckles>
Peki biz ne yapalım? Biz otantik silahları alamıyoruz. Biz ne yapalım?
Abi siz de işte
Glock al kardeşim. Git Glock al.
siz de işte
<chuckles> O da
Hayalet silah.
siz de Monster'dan siz de Monster'dan laptop alın.
otantik o da geleneksel bir silahımız.
Pusat pusat ha aynen. Pusatımın ismini Malazan koydum. Malazan gibi köklü olasın.
<chuckles>
<laughs>
Pusat. Kurtlar Vadisi'nde
<chuckles>
Pusat pusat.
Pusat da vardı.
Şeyde kullanmışlardı bu pusat muhabbetin işte. Ne o? Ghost of Tsushima'da bütün Japonlar kılıçlarına pusat diyorlar.
Ha. Çakır'ın oğlunun adı da Pusat'tı.
Evet. Ya o çocuk da nasıl büyüdü o hikâyede ben anlamadım ki. Birdenbire böyle annesini döven falan bir çocuk geldi hikâyeye.
Ne?
Ha, başta iyi gibi geliyor sonra tripleniyor sonra asker oluyor. Asker yapıyorlar onu. <chuckles>
Kanka Çakır'ın oğlu küçük bir ta küçük bir tane Kurtlar Vadisi'nde oğlu vardı ya Çakır'ın.
Çam Çeliği de şov kaç lira? iki yüz katlı.
Böyle çantasına uyuşturucu koyuyorlardı.
Hı hı. Evet.
Aha.
O çocuk, eee, Kurtlar Vadisi Pusu'da büyüyor. Avrupa'dan geliyor.
Biliyorum oğlum izledim ben.
Sana demiyorum, Can'a diyorum.
Bana anlatıyordur lan.
Ha.
O bilmiyor. Geliyor, "Nesrin!" falan yapıyor böyle.
Aa.
Eee, bir yerde işte annesine el kaldırıyor, tokat mı atıyor, bir şey yapıyor. Polat daha sonra böyle işte onu yola getiriyor falan gibi bir şeyler oluyor.
Daha kötüsü var oğlum. Memati de kızına aşık oluyor Çakır'ın. <chuckles>
Evet, evet. Evet ya. Ay, o çok fena ya.
<laughs> Çok kötü bir plot o ya.
Çok kötü. Çok kötü. Tam yani Joss Whedon plotu gerçekten.
Sonra hepsi ölüyor. <chuckles>
Oğlum Joss Whedon da ne güzel tükendi gitti lan.
Ay, kara Tabii abi, adam bayağı korkunç bir adam çıkınca, iii, cancellandı.
A, Joe Rogan'a çıkmış mıdır acaba o da hemen bakalım.
Çıkmıştır.
Yeminle çıkmıştır. Vallahi olabilir. Kesin çıkmış olabilir.
E baba seni cancel'ladılar, ne diyorsun?
Anlat bakalım.
Ya ne alakası var abi? Hamile kadınları dokuz aylıkken sette çalıştırdım.
<laughs>
Zencileri dövdüm. Yani bunun kötü bir insan olmakla ne alakası var? Güzel, al bakalım bir
Bakayım çıkmış mı?
Duydunuz, Amerika'da ırkçılık.
nefes.
Sadece tek yönlü işleyen bir yol değil. Joe Rogan'da bu hafta bu kadar.
<laughs>
Yani, böyle şey gibi yapıyor, anladın mı? Adam böyle ortaya şey koyuyor. Hitler'i getirse şey diyecek yani, eee, "Peki anlat bakalım."
O da onun fikri.
Aynen. üç milyon Yahudi'yi neden öldürdün?
İfade özgürlüğü var. Anlat bakalım.
Evet. Evet, Siyonizm günümüzde gerçek bir tehdit falan böyle yani.
<chuckles> Anlatmak ister misin?
Evet, evet.
Galiba çıkmamış ya.
Sor bana. Sor bana. İşte o zamanlar benim babam Sökece Söke'de pazarcıydı.
Ya <chuckles>
Eee AK Parti olmasaydı benim gibiler akademisyen olamayacak. Evet, Oytun Erbaş bir bilim insanımız.
<chuckles>
E
Anadolu'dan gelmiş. Babası Sökeci un.
<chuckles> Tamam işte, bu podcast'i yapmamız lazım. Bu çok iyi ya.
Ya Oytun Erbaş ne oldu ya bu arada?
<chuckles>
Babası Söke Söke'de pazar yerinde çalışıyormuş.
İşte yeni
O AK Parti olmasaymış akademisyen ola olamazmış.
Olamazmış doğru aslında. <laughs>
Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Onu da anlamıyorum ki.
Oğlum adam önce dedi ki de benim babam dedi fakir dedi.
Evet.
Sonra babası bilmem ne müdürü çıktı. Sonra o babam değil öbür babam bir şeyler dedi.
<chuckles>
Sonra öbür dedem dedi.
Dedem dedi. Evet, dedesi de Türkiye'nin ilk snowboard eğitmeni filan çıkmış yani.
<chuckles> Ha, böyle alakasız alakasız.
Ne oluyor ya?
Fukara edebiyatı yapmaya çalıştıkça beceremedi herif böyle. İnanılmaz bir adam ya.
Rahatsız oluyorsunuz. Oytun Erbaş gibi bir beyefendinin bu noktaya gelmesine, bir Anadolulu'nun böyle olmasına elitler olarak rahatsız oluyorsunuz.
Benim babam undu un.
<laughs>
<laughs> Benim babam tarhanadaki son taneydi be.
Benim babam da peynir kokusuydu beslenme çantamda. <laughs>
<chuckles>
Pirinci ayıklarken taş çıkar ya taş, al işte babam oydu benim.
Geçen gün geçen gün Twitter'da bir tane çocuk siyasi bir tartışmada şey yaptı bana, ne derler?
Ha.
Eee, "Buna böyle hak veriyorsunuz kızlar ama bu S J V görünümünde bir yılan, yılan. Bunun geçmiş yıllarından, eee, cinsiyetçi küfür kullandığı şeyler var, eee, ortaya çıktı."
<chuckles>
falan dedi, tamam mı? Daha sonra klip atmış YouTube'dan bir tane.
Ortaya çık
Ben dedim ki "Ulan" dedim, "acaba" dedim, hani, N word mü diyorum iki bin on üç yılından klipte, tamam mı? Yani Merlin'in Kazanı'nda bir video yani böyle.
Yakalandık mı falan?
Diyorum acaba
Ha.
Ha, on yıl öncenin.
diyorum ya on yıl önce iki bin on üç yılı yani N word mü kullandım diyorum. Ne dedim? Korkuyla tıkladım linke. Şey diyorum, "Ya boş ver anasını satayım." Bu line.
<laughs>
Line bu.
Oha bu.
Sonra ben dedim ki "Oğlum" dedim, "Ben daha kötüsünü söylüyorum yayınlarımda bunun. Hani cinsiyetçi küfürse evet ediyorum." falan oldum böyle. Çocuk şey oldu, "Yalan söylüyorsun." oldu. Evet, hayır yalan söylemiyorum. Ediyorum. Şu anda da ediyorum falan. "Yalan söylüyorsun. Cinsiyetçisin." falan dedi. <laughs>
İnatlaşmış bayağı. <chuckles>
Hayır, böyle bir o kadar karıştı ki konu. Evet, evet diyorum, ediyorum. Şu anda da küfür ediyorum ama etmemeye çalışıyorum falan diyorum. "Yalan, yalan söylüyorsun. S J V kılığında bir yılansın." falan oldu.
<chuckles>
Ah.
Yalan, yalan.
Yalan söylüyorsun.
Arada arada şey yazıyor, onu görüyorum böyle. Zuhal'le Tancan'la Arya'yla falan takılıp iyice S J V oldu bu falan yazıyorlar.
Ay, evet ya.
O çok çirkin ya.
Günhan bozduk mu seni?
Ben anlamadım ki yani böyle bir bir de sürekli beni Zuhal'e şikâyet etme var böyle.
Evet, evet.
Evet.
Peki o S C V arkadaşın bununla ilgili ne düşünüyor?
<chuckles> Zuhal Zuhal Twitter S J V müdürü böyle orada oturuyor böyle.
Ne bileyim, ne düşün ne düşünüyorsa düşünüyor. Hayır, b ben şey miyim?
Bir gün TERF'ler saldırıyor, öbür gün Günhan fanları saldırıyor böyle.
Hay Şey, biz bir network network müyüz? Hive mind mıyız biz böyle şey mi var? Aman Allah'ım şu anda Mert cinsiyetçilik yapıyor.
Hıı.
Aman Allah'ım Zuhal S J V'lik yapıyor falan böyle bir şey mi var?
Var abi. <chuckles>
Var ya. Beni sana şikâyet ediyorlar mı?
Eee, yo ba seni etmiyorlar.
Hayret.
Düzgün insanlar etmezler.
Ama seni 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 şey olarak kullanıyorlar sürekli.
<chuckles>
Ne derler? Peki H D P ile ilgili ne düşünüyorsun diye bir whataboutism kartı olarak kullanıyorlar. Yani şey gibi.
Eee
Peki peki anlat bakalım Mert Günhan, Zuhal bu konuda ne düşünüyormuş? Bak mesela bir tane çocuk geldi chat'e şey yazdı bugün. Ne derler? Geçen gün seks işçiliğiyle ilgili bir video izleyip yani benim çocuğumun çok seks işçiliği yapmasını tercih etmem dedin. Sor bakalım arkadaşlarına onlar bu konuda ne düşünüyorlarmış?
Ha. Abi ben de tercih etmem çocuğumun seks işçiliği yapmasını.
Falan diyorlar.
Sadece seks iş Eee, tabii ki etmem.
Oha!
Sadece seks işçilerinin hakları vardır.
Oha!
Korum yani, hani, savunuyorum bu kadar ya.
Hayır. Hayır. Çocuğuna tabii ki tercih edeceksin çocuğunun seks işçiliği yapmasını. Neden? S C V'sin çünkü.
Tabii canım, gerizekalıyım ben.
Estağfurullah, öyle bir şey de demedim de ya.
Ne güzel birkaç sene önce strawman argüman falan filan diyordu bu tayfa. İyice bunların zekası da düştü.
Düştü, düştü.
Evet, evet.
Peki sen niye yapmıyorsun diye soranlar oldu bana.
Hmm.
Mesela, işte, seks işçilerini savunuyorsun, peki sen neden yapmıyorsun? Oğlum bu öyle bir şey değil filan diye anlatmaya çalışıyoruz ama.
O tayfa şey tayfa mı acaba? Ay ben kadın olsam kesin orospu olurdum tayfa vardır ya. <laughs> Kesin onlar.
Kesin abi.
<laughs> Kesin.
Ne güzel işte kadın olmuşsun.
Kesin abi.
Neden yapmıyorsun bunu?
O birader.
Hemen kaliteli bir escort olup ayda yüz bin dolar kazanacağım. Siz beceremiyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ha, bir de kolaymış gibi anasını satayım yani.
Yani.
Böyle birdenbire bütün kadınlar şey olduğu zaman, açılmaya karar verdiği zaman seks işçiliğine şey olacakmış gibi.
Ha.
Evet, milyon dolarınız buyurun. Hadi memenizi görelim falan.
<chuckles>
<chuckles>
Ulan
Şeyin dizisi vardı ya işte Girlfriend Experience diye. Neydi herifin yönetmenin adı?
Girlfriend Experience Türkçesini konuş kanka. Girlfriend experience ne?
<chuckles>
<chuckles> O
Kız Arkadaş Deneyimi dizisinde izlediğimiz.
Utanma. Utanma.
<chuckles>
Utanma.
Fahişe de.
Dili
Fahişe de utanma.
<chuckles> Dilinden utanma.
Escort dizisi.
Tulpar, Yatağan, Alamut.
<chuckles>
Konuş.
Saygısızlar'daki çete gibi oldu bu da iyice.
Konuş. Kı Kırıkkale, Yasin konuş.
Ay, ölüyorum ya.
<chuckles>
<chuckles>
O gaz erkeklerde şey de vardı. Ben aslında jigolo olabilirim ama olmuyorum. Hımm, falan.
Ha, ol da görek.
Tabii, tabii.
Ha.
En kötü ihtimal jigolo olursun, ya yaşlı kadınların ateşini söndürürsün. Aynen aga. Senin kokan peynirli penisine zaten yaşlı kadınlar hasta.
<laughs> Muhabbete bak akşam akşam.
Dick şey, dick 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 cheese motherfucker ya.
<chuckles>
Bak ben hiçbir şey söylemiyorum ha, Günhan söylüyor.
Dick Cheese
<chuckles>
Söyle, söyleyemez Ne?
Türkiye'de yok lan bu arada. Dick Cheese Türkiye'de yok oğlum bu arada.
<laughs> Bilmiyorum abi var mı yok mu? Tancan biliyor peynirleri. <chuckles>
<chuckles> Ben de
Hayır oğlum, Dick Cheese'in ne olduğunu tam bilmiyoruz. Dick Cheese Türkiye'de yok.
Yok abi, evet.
Ne ben ben bilmiyorum dick cheese'in ne olduğunu.
Sünnet va sünnetliyiz ya o yüzden yok.
Yok abi.
Ya, evet, sünnetli olmak istemezdim ya.
Sünnetsiz erkeklerin türlü türlü duşta daha dikkatli olması gereken konuları var. Biz biz tabii sünnetli ve üstün olduğumuz için Müslüman Türkler olarak bizde öyle sıkıntılar yok.
<laughs>
Biz sadece seksten biz sadece seksten o kadar keyif almıyoruz.
Sünnete neden karşısınız? Sünnete neden karşısınız? Niye? Niye yani? Anlamıyorum.
Belki pornstar olacaktım, olamıyorum işte.
Anlamıyorum. Bütün gün sünnetten şikayet ediyorlar. Bir de sünnetli doğuyorlar.
<chuckles>
Oğlum ben de işte zaten Spider-Man'in milleti iyileştirmesine o yüzden gıcığım. Ben de doğuştan sünnetli doğmuş bir adam olarak demek Spider-Man'in eline doğsam et ekleyecek benim sikime herif. Anladınız mı?
Evet, evet.
Şey diyecek, Can Sungur böyle içerik üretiyor.
Ekleyecek abi et
Çünkü
Böyle doğulmaz.
Evet.
çünkü çünkü
Dönerci gibi böyle, abi ekleyeyim mi? Et ekliyorum falan.
Ve evet, Joe Rogan'la bu gece sünnet olanlar.
penisinde eksiklik var.
Anlatın bakalım.
<chuckles> Kaç dakikada boşalıyorsun? on mu? <laughs>
<chuckles>
Hâlbuki bir saatte boşalabilirdin.
Peter, Can Sungur'u durdurmak için Can Sungur durdurmak için penisini et eklemeliyiz.
Sünnet. Amerika'da bir tehdit.
T- tamam Meyhala, ben bir şekilde halletmeye çalışayım.
Et ekmek.
<laughs> Evet ya, abi evet, pipi pipime et eklenecek de seks argosu gibi bir şey yani. O! Rüstem, bir kerhaneye gidelim de sikimize et ekleyelim, eee, falan gibi.
Ekşi'de feministler sürekli birilerinin hakkını savunuyor ama sünnete laf etmiyorlar diyorlarmış.
He
<chuckles> Ne alaka?
Yo, yo. Lütfen feministler peynir fiyatlarıyla ilgili de konuşmalı.
Hımm.
Lütfen. Niye onlarla ilgili konuşmuyorlar? Susuyorlar. Neden susuyorlar?
Evet.
Yatağan, Alamut, Kırklareli.
İşlerine geliyor.
<chuckles>
Osmaniye'de geçit töreni.
TERF erkekler var. Bana onlar daha tuhaf geliyor ya.
Abi TERF erkeğin, eee, derdi Yok abi TERF erte erkeğin, eee, derdi belli ya.
Onlarınki anal korkusu galiba. Ne?
O şey, ne derler yani? Böyle olmuyor bari şöyle olur. <chuckles> O bayağı onun derdinde yani. TERF erkek ne? İdeolojisinden mi, şeyden dolayı mı? Evet, evet.
Hiç anlamamış değil mi?
beş sayfa Andrea Dworkin okudum ve şu anda netim bazı konularda.
<chuckles>
Böyle bir şey yok yani.
<chuckles> Joe Rogan, bin bölüm Joe Rogan
Evet, haklısın sen de. Melis Hanım haklısınız tabii ki. Evet, bence de. Hı hı. Bu arada anal sever misiniz? Falan yani oluyor.
<laughs>
Tam bu evet. <chuckles>
Gerçekten böyleler.
Yoksa ne diyecek?
Joe Rogan dinle.
Ona ne yani? O! Bir şey buldum burada, dur bakayım. Hiç de bir şey bulamamışım. Ha, kehribar buldum.
Öyle demeyin. Brazzers'ın kel adamı da sünnetli. Hımm.
Kim?
Brazzers'ın kel adamı da sünnetli geyiği yapılıyor ya hep onun muhabbeti. Sünnetli mi bilmiyorum bu arada.
O o adamı da bir ara sürekli şey yaptılar ya böyle. "A, Brazzers'ın kel adamı Türkiye'yi çok seviyormuş." falan yaptılar ya.
Ha.
Ay, evet.
Yaşasın.
Yani.
Evet, gelsin bacılarımızı atlasın hadi falan.
Yine sikilen biz olduk.
Johnny Sins ya.
A! Ben bu arada bayağı bu, ııı, ana karasına çıktım yani. Burası bir ada değilmiş de bir yer yani burası ve şeyle bağlanıyor, eee, diğer yerle bağlanıyor.
Bataklık lan. Hmm.
Ben bir derinliklerine gidiyorum yani. Bakalım. Coğrafya. Amerika'da büyük bir problem. Kimi coğrafyalar güneyinde.
Adama koliyle Türk şekerlemesi mi gönderdi? <chuckles>
Keşke şey ülkemize gelse ya. Sasha Grey.
A, keşke ya.
A, evet.
Ha?
Keşke.
Keşke.
Evet.
Sasha yer
Çok beğeniyorum ben valla. Otururum
Ben de çok
Ben de.
podcast yaparım iki saat üç saat.
beğeniyorum. Geldi bu arada lan Sasha Grey Türkiye'ye.
Ne
Ne
Bundan
zaman?
ne bağlamda?
abi bundan bir, eee, galiba bu yaz falan bir tatil yaptı Sasha Grey Avrupa'da. Eee, Yunanistan'a kadar geldi. Bir günde İstanbul'a geldi.
Aha!
Özel teknesiyle mi geldi acaba?
Bunu Yok, bunu ben bunu ben şeyden dolayı biliyorum. Eee, Twitch'te Sasha Grey beni takip ediyordu. Eee
A, evet, sen ona raid atıyordun, oradan mı görüp etti?
Evet, evet, beni takip ediyordu Twitch'te Sasha Grey. Eee, kadın İstanbul'da story atınca
Ulan biz Twitch'ten çıktığımızda Sasha Grey yoktu. Olsaydı ben kesin ortak yayın yapardım Sasha Grey'le. Allemeler kullemeler.
<chuckles> Evet, evet.
<chuckles>
Sasha Grey İstanbul'a gelince birdenbire Instagram'ıma böyle sürekli bir şeyler atmaya başladılar. Ne oluyor falan dedim. "Seninki İstanbul'a gelmiş, bir tatlı yersiniz artık." falan diye böyle.
Evet. <chuckles> Küçük Joe Rogan.
Tabii.
Vallahi yerdik tatlı matlı her şeyi yerdik.
Ben de Yani.
Profiterolcüye götürseydin.
Tabii Sasha Grey bana bakmaz. Yani elbette ki bakmaz.
De Benim sevgilim var zaten şu anda.
Aha, o ne lan? Abi bu, bu ne?
Hayır olsun, ne oluyor öyle? Günhan, hayırdır?
İkinci e ekin ne ya ne abi?
Ne o, iyi misin?
Hayda. O
İyiyim abi.
Ha iyi, okey.
nereden girdi lan içeri? Lan. Lan yemek de yemedik.
Titreme geldi sanki bir an, bir şey oldu.
Yok şakacık yani, böyle, hani, şey gibi, şakacıktan yani.
Anladım. Şaka ya.
Ya, ben geçen yılbaşı yayınında şey izliyorum, Victoria's Secret izliyorum. Orada da Rihanna ile ilgili konuşuyorum, yorumlar yapıyorum işte. Yani, hanım hanım chat'e geldi falan yani
Çok güzel orada ya.
Hmm.
birdenbire.
Domuzlara falan vuruyor lan. Ne yapıyor?
Açıklayamadık kendimizi de. Sonra şimdi bir aydır o muhabbet devam ediyor. Sen işte yok Rihanna bilmem ne falan. Neyse Rihanna gibi olsaydın beğenirdin falan işte.
Hmm.
Ben de diyorum ki yani sen niye Rihanna'yla kendini
Yani hanım da kusura bakmasın da Rihanna da Rihanna yani ha.
Ben de onu diyorum, ben de onu diyorum ama işte tabii ki yani hani o da o da şaka yapıyorum diyor ama belli ki bir hiciv de var ortada yani.
Eyvah. Şimdi sen de Henry Cavill değilsin. Yarın bir gün hanım gelse dese ki Henry Cavill ne yakışıklı, sen kuduracak mısın mesela?
Nereden geldi bu ya?
Ben de o onu diyorum kanka yani anladın mı? Evet, ben demem yani.
Chat'te Sasha Grey ölmedi mi yazdı. Öldü abi öldü.
İşte, dert, dert bunlar arkadaşlar hep. Görüyorsunuz. Dert yani bak.
Ya, işte aynen.
Problem.
Ne oldu kıskandın mı kardeş? Senin de sevgilin olsa senin de böyle dertlerin olur.
Bekarlığa yine üzgün.
Olmaz ya. Olmaz ya.
Ya işte.
Sanmıyorum.
Evet, size Rihanna problemi.
Hmm.
Çok yaşa.
Ya, Rihanna'yı da oturur beraber beğenirsin çünkü bence.
Ya ben onu deyince şey diyor. Ben diyorum ki yani şimdi diyorum mesela ben oldu ya Scarlett Johansson'la aynı yerdeyim. Böyle bir bir şey oldu. Ya Allah böyle Allah şey yaptı yani
Hıı.
Önce
yürü dedi yani anladın mı?
Yüzüne baktı.
asansörde kaldınız, sonra paralel evrene düştünüz. Zaman yolculuğu oldu. Bir şey oldu artık, anladın mı?
He, bir şey bir şey oldu.
Sen varsın yani.
Bir şey
Ha.
Mesela Sungur
a aynen ben varım.
Bence
Mountain'la aynı asansörde kaldı. Sen de kalabilirsin yani.
Ben de Mount'unla aynı asansörde kaldım mesela, evet.
Heh. Ha Tabii.
Nefes, nefes veriyor insana filan.
Heh, aynen. Tabii. E, böyle bir şey oldu diyelim yani. Böyle bir bar pavyonda değilim de bir ortamdayım yani diyelim.
Hıı.
E, yani şimdi ne yapacağım? Ben şey mi diyeceğim? İşte aşkım Scarlett Johansson'la böyle bir durum var. Hani bir yani destur mu isteyeceğim? Yani bana bana diyor ki benim diyor konuyla ilgili sorunum yok ama sen diyor öyle bir anlatıyorsun ki diyor sanki diyor Scarlett Johansson'u kovalayacakmış gibi.
Öyle bir durum var.
Yani hani bu işin peşinden koşacakmış gibi anlatıyorsun diyor. Ya koşmayacağım ama Ya ben nasıl kovalayayım Scarlett Johansson'u?
Kovalar mısın lan? Doğru söyle.
Benim param yetmez ya Scarlett Johansson'a. Yani
Velev ki var, tamam mı? Velev ki oldu. Kovalamaz mısın?
Kovalarsın.
Nasıl kovalayacağım ki? Scarlett Johansson'u nerede tanışayım param olsa bile?
Ben cebimden
Bence
Diyelim var.
Black
ilişkilerde bir b böyle bir tane pes olmalı ya. Ol
Tamam işte ben de onu diyorum Zuhal. Ben de onu diyorum. Bence de. Evet, bir tane yani.
Oğlum ben Scarlett
Evet.
Bir tane olmalı pes.
Johansson'u görsem cebimden Black Widow kostümü çıkartırım orada hemen. Hiç üşenmem yani.
Heh, heh. Ben de bana bana diyor ki bir tane birisini seç, onda diyor kalsın. Sen diyor o kişiyi hep değiştiriyorsun. Bazen Scarlett Johansson diyor.
Ha. <chuckles>
Bazen işte ama hep o seviye yani, anladın mı?
Yo, kişi değişebilir ama bir pes okay bence.
Evet, bir tane aşırı Hollywood ünlüsü pesi yani hani. Bu okay bence yani.
Evet, evet.
Amy Adams.
Bak Tancan neler neler diyor yani.
Vay, Tancan Aubrey Plaza'yı unutmuş yalnız ha.
<chuckles>
Üzüldüm.
O Eee, Aubrey Plaza'yı evet, yakın bu ara pek şey yap yakınlaşamadım.
Ne oldu lan?
A a Evet.
Niye küstün lan kıza?
Ya, Antalya'ya geldi, görüşemedik.
Ha, bir selam vermedi orası.
Sıkıntı o.
<laughs>
<chuckles>
Aga be! <chuckles>
O kadar geldi gitti bir selam vermedi şerefsiz karı.
<laughs> Aynen.
Parks and Recreation filminde tanıdım bu orospuyu.
Şimdi şeyde
<chuckles>
<laughs> Aynen aynen.
aynı Aubrey Plaza'nın benzeri, ııı, Parks <chuckles> eee, Brooklyn Nine-Nine'da var ya Rose Rosa karakteri, aynısının daha esmeri.
Aha.
<chuckles>
Aa, ona ben çok fena düşmüştüm Brooklyn Nine-Nine izlerken.
Of, evet ona şimdi şimdi ona tutuldum Aubrey Plaza'dan sonra.
Ya senin Ab Aubrey Plaza'yla denk gelme ihtimalin yine bence var ha, olabilir yani böyle bir şey.
Oğlum
Abi benim kimlerle denk gelme ihtimalim vardı da canlı yayında söyleyemiyorum şu <chuckles>
Zor.
İşte bak. Böyle böyle muhabbetler edilebiliyor demek ki.
Ya.
Ben edince a!
Evet. A! Hemen abi.
sorsan S J V'yim der ama kadınlarla sevişiyor. Anlamadım gitti.
<laughs>
<laughs> Ne biçim solculuk bu? Ne biçim komünizm? Ne biçim H D P'lilik?
Allah Allah.
Anlamıyorum.
Ayıp be.
<laughs>
Gerçekten anlamıyorum.
Kadınla da sevişmezsin artık yani.
Ah.
Scarlett Scarlett'le Margot Robbie'ye benzeyen iki kız var. Videoları falan da var. Kızın adı Mi Mistake mi ne?
Margot Robbie'yi hiç beğenmiyorum.
Ay, o sana bayılıyor. Hıh.
Hep de böyle bir hep de bu gerizekalı tepkiyi de alıyorum. Zorunda mıyım beğenmek?
Beğeneceksin kardeşim. Allah Allah. Bu arada çok, eee, rollerinin aksine çok sofistike, çok akıllı bir kadın ve iyi de oyuncu bu arada.
Yani Ya elbette ki öyledir ama ben dünyanın en birinci algı şeyinden bahsediyorum. Yani Margot Robbie'nin şey konuşmasına ben dayanamıyorum. "And what Mister Bats?" falan gibi böyle bir Brooklyn ağzı var ya onun.
Avustralyalı lan kız normalde.
Normalde öyle konuşmuyor bu arada.
Ama Brooklynli gibi konuşuyor işte. Avustralyalı gibi de konuşmuyor.
Kız Avustralyalı normalde.
Abi işte küçük küçük roller yazıyorlar kadına, öyle konuşuyor o yüzden işte.
Sen onu şeyde izle.
<chuckles>
Queen of Scots'ta izle. Harbiden oyunculuk yapmış orada. Bir de hatta biraz da bence oyunculuk yaptığım belli olsun diye makyajda kendini böyle cüzzamlı ve hasta yapmış. Ben Margot Robbie olduğunu anlamadım izlerken.
Ha.
Diyorum ki bu kadın kim? Ne kadar iyi oynuyor falan. Çat diye Margot Robbie çıkınca şaşırdım bayağı.
Margot Robbie yetenekli kadın da gerçekten şey yani aşırı da güzel olunca Allah vergisi yani.
Bu şekilde yani.
Kadına da güzel kadın rolleri yazıyorlar. Bu sefer de hadi bakalım güzel kadın rollerine kısıtlı kaldı o da yani. Kırmaya çalışıyor bence onu.
Evet. Tarantino rol bile yazmadı. Yürüyor, biraz daha yürüyor. Sonra koltuğa oturup bit ölüyor sonra.
Gerçekten ya.
Ya
<chuckles>
Tarantino üşenmiş kıza rol yazmaya.
kanka zaten o film ne ki yani? O filmi o filmi o filmi ne olarak sattı ki zaten yani?
<chuckles>
Hani ben onu anlamadım.
Evet.
Ne dedi de sattı o filmi? Nasıl para buldu?
<unintelligible>
Yani neyle ilgili film?
Worst movie ever ya.
Abi işte zamanın zamanda böyle kısılmış bir Hollywood mitolojisi falan salak salak şeyler dedi satmak için o filmi.
Yediniz abi Hollywood'un başını yediniz diye.
Evet, yani sen çocuk musun ya? Yani anladın mı? Hani nasıl bir filmdir o?
Yapımcı Joe Rogan.
Ya, evet, bilmiyorum ben ben mi çok tepki gösteriyorum bu filme yani? Bence çok şey gerzomat bir filmdi abi o.
Yok lan, ben özel video yaptım ona ilk daha yayıncılığa başladığımda Bruce Lee üzerinden. Ben daha kılım o konuda. <chuckles>
Ki ben ki ben seviyordum yani Tarantino filmlerini hani eğlenceliydi izlemesi. Hateful Eight'i falan çok seviyorum ben mesela.
Bence Hateful Eight
Geçen ş
Ya evet, Tarantino
artık biraz şeydi ya. Babanın ufaktan yaşlanmaya başladığını ki normal. Hani en ciddi imaresi benim için Hateful Eight'ti. Hateful Eight çünkü yani diğer filmleri kadar yani evet saldırgan bir tavrı var ama bir şey söylemeyi de bırakmıştı artık. Hani böyle saldırı for saldırı sake falan bir filmdi böyle.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Bir alt metin bir şey yok yani o filmde.
Ben bilmiyorum, ben eskisi gibi sevemiyorum yani.
Sadece şey izlemesi çok keyifli, western sevdiğim için.
Yine yani şey çok, için çok iyi. Ee, ne diyeyim?
Inglourious Basterds ya o.
Bence bence şey adam yani si- yani sinemasını izlemekten çok sevdiğim çok kültürlü bir adam, güzel filmler yapıyor eyvallah ama e, ama bir tık yaşlandı artık. Kaç yaşına geldi Quentin Tarantino? Yani biz de yaşlanacağız yani.
E, zat zaten bir filmi
Adamın normal bir süreç.
Ya
kaldı dedin ya. Bir film daha yapıp gitmiyor mu?
Abi sadece yaşlandı değil konu ya. Eee, çünkü bak mesela şey de yaşlandı. Scorsese de yaşlandı. Bence Scorsese hâlâ bir şeyler yapıyor. Konu bence biraz o kinlendi de yaşlandı ve kinlendi o biraz.
Biraz bence şey ırkçılığı da oldu.
Zat
Weinstein konusundan da bence biraz şey olmuş olabilir.
Evet, evet. Evet.
<chuckles>
Zaten zaten çok şey bir adamdı yani. Zaten sıkıntılı bir adamdı. Ama bir de böyle şey oldu hani düzgün yaşlanmadı. Böyle öfkeli bir yaşlı oldu falan hani.
Bizim zamanımızda neydi be?
Oğlum neye, neye öfkeli olabilir lan Quentin Tarantino?
E, biraz işte Hollywood bozdu kafası herhâlde.
E, var abi ben hani Evet, evet.
Hollywood o şeyle beraber yediler Hollywood'u oğlum.
Evet, evet.
Zamanında da yemişlerdi. Şimdi de yediler.
Aynen, aynen.
Ama bunu da açık açık söyleyemiyor çünkü zaten Weinstein gibi bir adamla çalıştırdılar falan.
Ha yani evet eski Hollywood'undan eski Hollywood'un romantizmi yapılmayacak bir şey olduğu çok belli oldu. Birazcık orada öyle bir şey var. Yani eski Hollywood'u neydi ya?
Evet.
Kadınların içeceklerine ilaç atıp tecavüz edirdik falan gibi bir muhabbet yani.
<chuckles>
Aynen öyle.
Onu da yapamıyorsun ki şimdi.
Aynen öyle.
Yani eskiden evet iyi eserler çıkıyormuş ama ya Birds filminde mesela veyahut da işte Shining filminde yönetmenlerin mesela oyuncuyu delirttiği, melirttiği bugün konuşuluyor. Yani sen bugün oyuncunu delirtsen sendika mendika falan devreye girer, olay çıkar yani kriz patlar yani.
Evet.
O günlerin edebiyatı, kültürü başkaydı. Bugün başka. Ne yazık ki. Yani ben de
E, Joss Whedon'ı işte o yüzden patakladılar ya zaten şimdi.
ha, yani ben de geçmişe dair bir sürü şey kaybediyoruz falan diye düşünüp üzülüyorum ama taciz bunlardan biri değil.
<chuckles>
Hollywood iyi bir yer değil ya. Hiçbir zaman değildi yani.
Değil, değil ya. Tabii canım.
O bunu da anlatamadığı için işte Bruce Lee de şey dövüyordu ha, siz bilmezsiniz. Ben yirmi sene önce saygı duyardım Bruce Lee'ye ama adam dövüyordu o. <chuckles> Falan.
Ya, şey falan da yaşadılar onlar biraz. Eee, o du durum da var. Birdenbire bir şimdi bunlar all star film maker'lardı ve işte hakikaten milyon dolarlar, çok iyi paralar kazanıyorlardı.
Hı.
Ama sonra hayatımıza streaming girdi ve milyon dolarlar milyar dolar falan oldu ya.
Evet.
Eee, bence buna ad ve onu buna adapte olmak da biraz şey gibi oldu ya hani böyle ilk başta ya ben streaming yapmam, streaming yapmak orospuların işidir falan gibi oldular ya.
Yo, aksine Tarantino yapacaktı. O proje ne oldu bilmiyorum. Şeyin, bu Hollywood'un
Eee, olmadı bir şey olmadı bir şeyler yani anladın mı?
Hıı.
Hani bir şeyler ona uymadı. O zamanlara uyamadı. Onun da biraz bence getirdiği öfke var konuda yani.
Hollywood'un dizisini yapacaktı böyle bir dört bölümlük falan. Herhâlde bilmiyorum sonra proje rafa mı kalktı, duruyor mu şu an hiç de yakın zamanda bakmadım yani. Platforma yapacaktı onu ama hiç hatırlamıyorum.
Tarantino'da yani öyle bir bitter'lık hissediyorum ben, eee, niyeyse.
Var.
O filmde de hissetmiştim çünkü.
Geçen ş Ama şey demiş herhâlde artık biraz da şey de hissediyor ya, en iyi yazdığım şey galiba Inglourious Basterds'ın açılışıydı falan demiş. <chuckles> Gerçekten mü mükemmeldi bu arada ya.
Doğru. Olabilir.
Ulan ne oluyor bana ya? Hah. E, tabii Inglourious Basterds çok başka level'da bir filmdi yani. Şey de öyleydi. Yango Yango da öyleydi bence.
Bir de orada yanlış söyleme riski yok. Yani
Tabii.
hedef çok şey bir hedef olduğu için rahat vuracağın bir hedef.
Net, çok net, çok net. Çok net. Tabii canım, Nazilere vuruyoruz filmi yani hani. Ama bence oradaki en muazzam oyunculuk şeyde ya, inanılmaz. O, emm hep herifin adını unutuyorum.
Hans Landa.
Eee, evet, evet, han evet, hep unutuyorum, çok da ayıp ediyorum. Çok da iyi oyuncu çünkü. Yani hayatımıza
Karakterin ismi Hans Landa'ydı.
Alman'ı oynayanı diyorsun değil mi?
böyle Efendim?
Alman herifi oynayanı demiyor musun?
Ya, evet de, eee, o evet, evet. Eee, Rudolf bilmem ne, Christopher Waltz mu ne öyle bir şey.
Waltz, ha ha,
Eee,
Christopher Waltz, evet.
Christopher Waltz.
Christopher Waltz. Ya, o film hakikaten Christopher Waltz'u hayatımıza kattı ve milyonlara tanıttı ve çok iyi bir iş yaptı bence orada.
Evet ya, adamı sıfır yani bir yani evet çok lokal bir adamken dünya çapında bir star'a döndü herif.
Ben ben şey oluyorum açıkçası, bir film varsa, eee, orada Christopher Waltz varsa ben izliyorum o filmi yani.
Evet, çok iyi herif ya.
Öyle bir herif oldu.
Waltz akıyor.
Ben yoruldum ya. Kaçıyorum galiba ufaktan.
Olmaz abiciğim olmaz.
Olmaz ya.
Olmaz.
Bak ben de geldim kardeş.
Hani S C B'ydin? Erken yatıyorsun. Yavşak.
Ben de geldim kardeş. Nereye kaçıyorsun?
Ha geldiniz mi siz ya?
Çalışmış.
Vay.
Ben geldim bir evet.
Ben geçeyim yatağıma yatayım. Oyunda ufaktan kaçam sonra.
O! Siz de kaçacak mısınız?
Ee, oha evet. Saate baktım da
Okay.
Ha.
<chuckles>
iyi olur.
Günhan genç tabii.
Oy, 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 oy.
Bir oturuşta yedi saat yayın yapıyor. Gerçi biz bu
Maşallah.
Yo, benim de beş benim de benim de beş saat olmuş aslında.
kaç saat?
Bugün yani bir saat erkenden kapatabilirim. Güzel olur. Ben de bir dinlenirim yani. Her gün yayın açıyorum altı ya altı saat yedi saat.
Evet, dinlenelim hadi.
Benim vallahi yarın D and D'm var bir de.
İyi, okay.
Daha gideceğiz. Game Master'lık yapacağız. Yok
Aa.
Vay!
ejderha çıktı. Yok Drow saldırdı.
Tabii.
Bir sürü.
Tabii.
Ne yeni oyun mu başladınız? Sen oynatmıyordun.
Ha çarşambaları ben oynatmıyordum normalde de Temiz bu aralar albüm hazırlıklarına düştü. Game Master'la salıyorum dedi. E, baktık oyun düşecek.
He.
Ulan tam da çarşambaları sabitlemişiz. D and D'de sabit gün oturtmak oyundan falan çok daha zor. Hazır hepimiz sabitlemişiz.
Tabii canım.
Ver ver ben oynatayım dedim. İşte şimdi ejderha mejderha avlıyoruz. Drow'la kapışıyorlar filan. Ama gariban gaming yine yani.
<chuckles>
Ne bileyim.
Anladım.
Dayak, dayak gaming'e döndü yine. Her oyunumuz Dark Souls vallahi. Ben de anlamadım ki.
<chuckles> Se- Senin yüzünden. <chuckles>
Podcast diye mi?
Yok podcast diye değil canım.
Yok değil ya. Düz oyun.
Gerçi podcast diye evreninde geçiyor yine.
Ha.
Artık kendi evrenim olduğu için hep farklı köşelerine gidip bir şeyler geliştiriyorum. Golarion gibi düşün yani.
Ha.
Podcastia tek bir kıta ya. Onun çok farklı yerlerinde oynatıyorum oyunları.
He he.
Böylece şey oluyor. Arka plan kültürü çok gelişiyor. Mesela vaktinde sen Turgut Tancan oynadığımız campaign'de de ana kıtayı geliştirmiştim. Geziyorum bayağı şeyden şeye.
Ha.
Bir yerden bir yere gezip sürekli kıtayı geliştiriyorum.
Çok iyi abi.
Ha. Kanala abone olur musunuz sevgili kardeşlerim? Haydi hoşçakalın.